Fransa Dışişleri Bakanlığı, aşırılık yanlısı yasa dışı Yahudi yerleşimcilerin ülkeye girmesini yasaklayacaklarını duyurdu. Dışişleri Bakanlığı, bir gazetecinin, Fransa'nın birçok defa aşırıcı Yahudi yerleşimciler hakkında önlem alacağını duyurmasına rağmen neden bu girişimi almakta geç kaldığı yönündeki sorusuna ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada, Paris yönetiminin, Batı Şeria'da Filistinli sivillere şiddet uygulayan aşırıcı Yahudi yerleşimcilerin ülkeye girmesine izin vermeyeceği ifade edildi. Bu tür önlemleri almak için öncelikle söz konusu kişilerin belirlenmesi gerektiği kaydedilen açıklamada, Fransa'nın bu yerleşimcilere karşı Avrupa Birliği düzeyinde de yaptırım uygulanmasına olumlu baktığı belirtildi. Açıklamada, Dışişleri Bakanı Catherine Colonna'nın Aralık iki bin yirmi üçte Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen A B Dışişleri Konseyi toplantısında bu konuya değindiği aktarılarak, bu konuda Avrupalı ortaklarımızla bu yaptırımlardan etkilenebilecek kişileri tespit etmek için çalışıyoruz, ifadesine yer verildi. Söz konusu Yahudi yerleşimcilere yönelik bu tarz yaptırımların alınması için A B'yi oluşturan yirmi yedi ülkenin tamamının mutabık olması gerektiğine işaret edilen açıklamada, Fransa, Batı Şeria'da Yahudi yerleşimci grupların Filistinlilere şiddetini bir kez daha güçlü şekilde kınıyor. Bu şiddet sona ermeli. Bunu sağlamak ve faillerini yargılamak İsrailli makamlarının sorumluluğu, ifadeleri kullanıldı.